Bu Honamlı.
Evet.
Orijinal.
He.
Hey maşallah. Şuna bak. Evet. Esas babalar burada. Esas babalar burada. Ey maşallah. Şunlara bak ya.
Gel.
Murat, bunlar 50 kilo var mı?
Hangisi abi?
Şu tekeler. Şu tekeler 50 kilo var mı abi?
Var. <laughs>
<laughs>
25 kilo de.
Adam diyor ki 80 kilo gelir bunlar diyor. Tövbe estağfurullah ya.
Bak.
Ya kantar var aşağıda da işte getirip tartmak zor oluyor abi.
Ne 80 abi ya.
Getir götür. Ya şimdi adamlar kantarı görse internette diyor senin kantarın vardı getir bana kantarı diyor.
Doğru.
<laughs>
Sıkıntı oluyor.
Murat yanına bir dursana şunun ya. Ne 80'i ne 90'ı ya.
Dur.
Kaç kilo vardır Murat? Ortalama.
Vallahi abi şimdi 100 kilo gelir ya. 95-100 kilo gelir.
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 He.
O arada gelir. Daha büyüğü var herhalde içinde.
Ya inanmayanlar da kantarı getirip kendileri getirsin kantarı tartalım diyor bakalım.
Abi.
Aha bak gökteki 115 kilo falan gelir bu.
Aha. Aha.
Hani? Şu kaç kilo gelir Murat?
Vallahi o da 100 110 kilo falan gelir. 100 ile 110 arası gelir.
110 gelir değil mi? Şimdi bu nere malı Murat?
Mersin'den getirdim ben.
Mersin ama şey değil mi? Yine Yörük malı.
Yok mu?
Bunlar ne zaman geldi?
Dün akşam geldi.
Dün akşam geldi bunlar da.
Saat 2'lere geldi.
Gece 2'de gelmiş.
İçindekiler oğlak da var, teke de var. Oğlaklar bilmem.
Oğlaklar zaten belli ya. Onlar küçük abi. Onlar kaç kilo gelir? 80 kilo gelir mi?
Oğlaklar mı? Yok, oğlaklar gelmez.
Hı hı.
60, 65, 70.
70 kilo falan gelir. Ama şunlar abi
Onlar hep teke.
80 kilo diyorlar da ne 80'i ne 90'ı ya. Bunlar da biraz ürkek tabii ki.
He ürkek abi bunlar geçin içinden çıkıyor ya.
Aynen.
Onlar.
Şimdi en önemli konu Honamlı olduğunu biliyoruz. Antalya Yörük malı olduğunu da biliyoruz. Fiyatı ne abi bunların şimdi?
Fiyatı 20 ile 25 arası abi.
20 ile 25 arası.
Evet.
Mahmut'tan büyük neredeyse ya. <laughs> Of. Maşallah. Şöyle bir göstereyim abi. Evet.
Honamlı'nın babası. Kaç kilo Murat şimdi bu?
100-110.
100-110. Fiyat ne abi bunun şimdi?
Bu 20 ile 25 arası değişiyor abi sadece.
20 ile 25.
He.
Bu kaç lira bu özellikle?
Bu 23 lira.
23 lira bu. Bir de şurada var hoşuma giden ya. Şu muydu?
Yok, yok şimdi.
Şu.
Ya o biraz tutuyor abi.
Bayram. Bu kaç lira?
20. Sen al da iyi. Sen al iyi. Güzel.
Bayram şu da iyi canlı ya.
O da iyi.
Bunun fiyatı ne abi?
O 25 lira abi.
25 lira. Şu anda al git fiyatı mı bu?
He al git fiyat.
Ha, al git fiyatı tamam.
Bunlar biz kurbana bakmıyoruz. Kurbana bakmıyoruz o taraf.
He, bunlar hemen al sat oluyor değil mi?
Evet. Al satın bunlar.
Al sat işi. Yine dediğimiz gibi Osmaniye Sumbas Mehmetli Beldesi Akkocalar Mahallesi burası yine. Bu kurbanlıklar da dün gelmiş. Bugün ayın kaçı? 8'i mi?
7'si.
7'si.
Pazar.
Ha tamam. O orta boy. O çok.
Orta boy.
Yok çemli yok teki He.
Şunu mu?
Onu tut.
Bak, beni susacaklar. Bu nasıl bayram?
O da güzel abi.
Bak, lan. Vallahi, vallahi.
Çok kaliteli o.
Ha?
Çok kaliteli honamlı. Kemiği az, eti çokmuş bunlarda. Ben biraz araştırdım da.
Gel bakalım ya, gel bakalım.
Evet, %100 honamlı abi.
Aynen.
Antalya Yörük.
Bayram, bu kaç lira?
Ha. 25 abi.
Bunlardan büyük mü? Şundan.
He büyük.
Büyük büyük. 115 kilo mu geliyor bayram bunlar?
He abi.
115 kilo. Arkadaşlar bu 115 kilo civarında 25 lira fiyatı, 25 bin lira. Hemen al git fiyatı. Kurbana kadar bakımlık değil. Hemen alıp gidiyorsunuz. Siz evinizde bakıyorsunuz 3 ay boyunca.
He.
Yeni gelen böyle kurbanlıkları size göstermeye çalışıyorum. Bunların hepsi teke. Honamlı tekesi. Aralarında birkaç tane küçük var. Şunlar onlar değil. Onun da ona göre alıcısı var. Ama yeni gelen hayvanlar hepsi 100 kilonun üzerinde sanırım.
Evet abi 100 kilonun üzerinde.
100 kilonun üzerinde, evet.
Kimden geldi?
110 kilo arası.
Tamam bilmiyorum. Güzel mi?
Şu kaç kilo gelir Bayram?
O da 110 kilo gelir abi.
Fiyatı ne abi?
25 lira abi.
O da mı 25? Yani bu şekilde buralar.
Hadi yapacağım.
Tavuk sen duruyor orada abi.
Abi dedi. Bir hafta sonra dedi. Tamam dedi. Biraz abi
Gerçekten çok kaliteliler.
Vereyim dedi.
Düşürme.
Arkadaşlar kilolarına inanmak istemeyenler gelir.
O işte seninki.
Burada tarttırır. Ona göre alır.
Getirsin.
Bu adamlar yıllardan beri bu işi yaptığından kilosunu falan aşağı yukarı 3 aşağı 5 yukarı biliyorlar. Ama gerçekten birbirinden kaliteli bu hayvanlar.
Bunlar zayıf abi.
Evet, tekeleri görmeye müşteriler de gelmeye başladı.
Büyüküne bakacağım.
En büyük sensin. Sen en büyüğünü alacak mısın?
Evet.
Hangisini beğendin? Göster.
Çağlar geliyor mu diyorsun?
Abi 125.
Şu ötede bir de beyaz var. 125 kiloydu. Bu da 10 gün 15 gün önce.
Şu?
Bunlar daha yeni geldi.
O niye orada kalan?
Anne söyleyeyim mi?
Ama kalitesi iyi bunların.
Bir tane de.
10 numara kalitesi ya.
10 numara.
Evet.
Evet. Şu beyaz bak 120 kilo, bunlar 15 kilo, 120, 125 kiloydu.
Yüzünden belli.
Öteki beyaz, en ötedeki beyaz.
Allah ya bu. Ha bunda var oğlum biraz da gelsin bunlar yaz.
Kavga ediyorlar.
He.
Kavga ediyorlar.
Kavga ediyorlar görüyor musun?
Ama şu bana mı şey Ramazan mı acaba? Sen ne kadar kaç kilo olsun şimdi biliyor musun?
Anne anne şu benziyor galiba, şu benziyor.
Hangisi? Şu mu? Şu 25 lira mı?
Pembe
O 25 lira diyor ona.
He.
beyaz, onu seçiyorum anne.
Tamam. Hangisini istersen o senin. Ama senin oradan
Neden sevmiyorsun değil mi?
İbrahim dayına bayılıyor.
Ama harbi güzel.
Hmm.
O senin için götürür.
Ama geldi
Hüseyin bir götürür adamı.
Alem.
Ama gel denizde.
Götürür.
Götürür. Dana gibi ya maşallah.
Maşallah dana dana.
Beni süzecek beni.
Aynen öyle. Bacak böyle uçunda. Kafayı görüyor musun? İşte bunlar tohumluk vuruyor, bunlar vuruyor tohumluk. Bunun için bak. Kafayı. Ne?
Bak Mahmut.
He?
Şuna bak şuna.
Anne.
Şu beyaz mı?
Aynen. Şu var ya gri.
O.
Evet.
O iyi geldi.
Korku diyor.
Şu harika.
Gördün mü ne?
Kaç kilo gelir kardeşim?
Abi şu an 125 kilo.
O civarda.
Bunu daha bir hafta falan oldu dartalı. 125 kilo. Daha bayrama da 2 ay var.
Evet.
Ortalama bir 10-15 kilo daha alır bu mal.
140 kiloya yaklaşır diyor.
140 kiloya banko vuracak abi.
Kilo alması da müsait zaten. Yüzünden belli. <laughs> Evet.
Müsait abi. Kırgın bir hayvanımız değil Allah'a şükürler olsun. Mallarımızın hepsi bakımlı. Hastalığı hastalığı yok.
Evet. Geçenkinden vazgeçtik.
He.
Bunu aldık.
Geçenkinden vazgeçtim.
Tamam. Pazarlığını falan yap abi.
İyi.
Nasıl abi?
İyi. Şu döşnerler, şu göğü daha iyi de bak. Göğü görüyor musun?
O gö biraz daha pahalı abi bunlardan.
Ya işte alıcısın yesin oradan boyalar bu onlardan dikse de onun eti güzel.
Evet.
Belin onun.
Yakalamışsın tohumlu.
Yakaladım tabii bunu.
Maşallah.
Ben bırakır mıyım bunu? Gel bırakmam.
Böyle şeyin küpesi yok.
Geçen bir tane aldık da iptal edeceğiz onu.
Onu sen mi ettin geçen gün?
Onu iptal edecek.
Küpesi yok mu?
He.
Küpesin numarası yok.
Herhalde bunu alacak.
Numarası mı?
Onun küfesi düşük.
Küpesinde yok numara.
Ne gerek var küpüğünü yedek ki?
He.
Evet.
Ben en azından şu dersin.
Yok belli zaten.
Ne ben şeyden geldi bir kişi de. Az önce aşağı Bozkuyu'dan geldi bir arkadaş geldi de.
Evet.
30 tane çebiç istedi, 5 tane teke alayım dedi. Tekenin parasını peşin ve çebici de dedik. Bayrama ver dedik. Çebici olmayacak. Adam boş gitti, tekerleri de almadı.
He.
Onu ayırdıydı. Şu ufak beyazı ayırdı. Şu ene şeyi ayırdı.
Evet, müşteriler gelip gidiyor zaten artık.
Müşteri gelip gidiyor dedim. Ben dedim yarın gelse yarın satarım, bugün gelse bugün satarım dedim.
Tabii tabii.
He.
Yani müşteri var içeride şu anda.
Evet ya, verdik birini.
İyi, hayırlı olsun dayı.
Sağ ol. He, birini verdik. Şu an.
Mahmut tut. Tut onu.
Tutulmuyor işte.
Ha vurur o vurur.
<laughs>
Sakat eder.
Ben tutayım ya. Tut tut. Şimdi tut, şimdi tut.
O tutulmaz abi.
Bizden biliyorum yaşı.
Kaç yaşında dayı bu?
4 yaşında.
Bu 4 yaşında bu teke.
Hı? He.
Nereden anladın dayı?
Boynuzundan.
Bu kaç yaşında dayı?
Boynuzunda.
Bakmam gerek boynuzuna.
Bu 4 yaşındaymış bak. Tadı nasıl olur bunun dayı? Eti yumuşak mı olur, sert mi olur?
Davar kısmı yaşlanın sesi güzel olur.
Öyle mi?
Evet, yumuşak. Ulan!
Bir şey daha öğrendik.
Evet. Bak yaşına bak şimdi göstereyim sana.
Geliyorum dayı.
Dur oğlum.
Tamam, şu sigaranı.
Dur oğlum. Şu çebişlik boynuzu bak.
Evet.
Buna gelsin bir yaş. Şuraya 2 yaş. Şuraya 3 yaş. Şuraya yanmış 4 yaş.
Öyle mi?
He bak.
He, tamam. Kertikleri gördüm şuradaki.
He he he.
Aynen.
He.
Bir şey daha öğrendik.
Evet. Bu da aynen. 1. Bu pek bakmıyor. Bu da aynen 4 yaşında.
O da mı 4 yaşında dayı?
Bu da 4 yaşında.
Eşek.
Bu da 4 yaşında. Bunu bu yıl sürmüş bak. Giden sene şunu sürmüş. Bir önceki sene şunu sürmüş bak. Şu çebişlik boynuzu. Bak. Şu çebişlik boynuzu. 1. Bak şu bu yıl sürmüş. 1. Şu 2. Şu 3. Gördün mü? Ha, ha.
Evet gördüm.
Bak. 1, 2, 3.
3, 4.
Bu dördüncü.
Dördüncü.
He.
Dördüncüye gidiyor yani.
He, dördüncüye gidiyor. Ha.
Anladım dayı.
Bu yıl bunu sürmüş.
Çıkarın da bir yayılsın şeyde, yeşillikte.
Götüreceğim onu şimdi.
He?
Götüreceğim mi?
Yok şimdi götürmeyeceğim. Dursun.
Tamam vazgeçme, vazgeçme biraz.
Çocuk şeyi göndersin.
Hani çıkmıyorlar.
Hey!
Daha hiç koyarmadık abi ondan.
Bilmiyor.
He.
Neden?
Bir dışarı koyarmadık daha yeni geldi ya.
Baba. Keyif.
Öyle.
Of, yağmur geliyor.
Hey!
Şundaki keyif kimse de yok.
Hey!
Bunu aldım.
Burası dağ köyü arkadaşlar. Burada yeşillikle yayılacaklar şimdi.
Biraz şey de olur zaten falan böyle. İyi oluyor yani.
O tarafa doğru gidiyorlar.
O mütehassıs çıkmadı mı?
O dursun baba. Oğlum Murat da oğlum. Geçen hafta yay vereyim dedim. Ay. Ay.
Buranın doğası harika ya.
Güzel abi. Şu karşıdaki yeşillikler açılsa daha iyi.
Evet. Burada daha iyi görünüyorlar. Şeyde, yeşilden dolayı.
Yeşillikten dolayı güzel görünüyor.
Evet. Yağmur da geliyor bu arada.